Arkadaşlar geçenki Bel'Veth videosunda o kadar dedim ki arkadaşlar karakter oynadığım bir karakter değil bakın dedim. Bilmiyorum dedim. Aşağıdaki yorumlarda bir sürü şey gördüm.
Neden işte adamı öldürdükten sonra ruhunu almadın?
O R'ye basıyorsunuz bir yapıyor ya.
Niye onu almadın? Onu almadığım için videoyu izlemeyeceğim.
Bir sürü gördüm. Ya arkadaşlar bilmiyorum ki ben. Onu alınca pasifini etki ediyormuş. Herhalde saldırı hızı artırıyor. Ben nereden bileyim? Her şeyi bilemem ki ya. Nasıl kalbim kırıldı anlatamam. Yani küstüm, konuşmuyorum sizinle. Tamam barışalım hadi. <laughs> Sağ olun çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün Youmuu buff aldı. Hemen setimizi çektik efendim. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Nerede? Ben bunu çektim bu arada. Bu videonun aynısından var bizde aslında. Ama ilk Youmuu çıktığı zaman da o. Sonra nerflediler. Sonra tekrardan buff attılar. Yani şimdi yine 36 yanlış hesaplamıyorsam 18 level'da zırh deşme veriyor bu. Tek başına 2 itemin zırh deşmesini veriyor anlamına geliyor yani. Bunu sıkıntılı bir şey arkadaşlar. Birçok karakterde. Tabii ki de sette değil normalde ama ben mahallenizin Spider-Man varyantı olarak size çekeceğim bunu. Siz evde denerken birazcık dikkatli olun sadece. Karşımızda Morde artı Udyr var diye tabii ki de arkadaşlar ölümcül tempo girdim. Kesinlikle başka bir ürün girme gibi bir düşüncem olamazdı bile. İkisini birazdan nasipse üst üste koyacağız diyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçti. Gününüz kötü geçti. Olaya yine Morde'nin gözü dedik mi?
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Dur kanka bana vuracaksın sen belli. Aa! Oh. Aa! Vallahi ben de beklemiyordum o docu. Yani <laughs> çocuğun gürzü diğer tarafta kaldı. Güzel. <laughs> Nice. Yine mi pasife bağladık ama ilk bak bir level'da şöyle dayak yiyip yiyip dayanıyorsunuz oraya. Vallahi sıkılıyoruz biz. Hadi be kardeşim be. Hadi be abla be, gözünü seveyim. Çık şuradan be.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kafanı gözünü bir kırayım ben senin. Bunu nasıl keseriz arkadaşlar? Düşünüyorum. Şöyle bir Q açsak. Bunu kesemeyiz ya. İki potunu da abandı. Bunu şu an kesemeyiz. Yani birazdan lane'imize geldikten sonra her türlü keseceğiz de. Aha çekemedi de. Aha. Oğlum ben bunu ne güzel doşluyorum. Ya da bu... Kuleden yemeyeceğim. Kuleden yemeyeceğim abi. Potumuz değerli şu anda. Arkadaşlar aklını alacağım bu arada ben bunun, biliyorsunuz değil mi? Bu çocuk büyük. Aa!
O diğer aşağıda. Bir şey diyeyim mi? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bu minyonlar nereye kadar daha gelecek? Allah sizi bildiği gibi yapsın minyonlar. Sizin yüzünüzden base atamadım. Niye geldiniz buraya kadar? Bir de bak minyonlar şeyin içine girmedi. Aa, ne yaşadık biz lan? Vallahi bak ben hayatımda ilk defa böyle saçma sapan bir şey yaşıyorum. Gelin eve gidelim. Base atalım benimle. Tutunun götümden tutun kardeşim. Ben size ışınlayayım beyle. Bu ne lan? Aa, çok garip. Çok garip. Tamam devam efendim. Devam. Temiz bir dive'dı. Tatlı bir dive'dı bu arada. Flash'ımız aynı anda gelecek diye onun hesabını yapacağız. Önce mahvolmuş çıkacağız. Sen onu ne yapıyorsun? Ama sıçtın kanka. Şurada bir pustum. Keşke skill atsaydım ya. Keşke skill atsaydım. Bende kalmalıydı. 4-0 oldu oğlum. Oyun bitmemeli. Oyun uzamalı. Hayır hayır, oyun uzamalı. Tamam şöyle bir arkadaşlar. Ama beni çekeceksin sen. Yani okeyim kanka, minyonlarına güveniyorum da benim W'm var ya hani. Aa, açmışsın, sapsarı olmuş altım, sen manyak mısın ya? Deli ruh hastası. Manyak çocuk. Tamam güzel arkadaşlar, devam. Bir yer eyvallah diyor. Ah kardeşim, seninle ilgili kurduğum hayalleri bir bilsen.
Ankara Caddesi girişi alırsanız yukarı doğru yoğun yaptı.
Aa! Bir yerle ilgili değil bu arada. Az önceki pozisyonla alakalı arkadaşlar. Bir yerin ayaklarıyla falan alakalı bir durum yok. Pisleşmeyin lütfen. Yani ne kadar çok ayak fetişisti var bu arada, değil mi? Farkında mısınız? Öldün kanka, oraya da gelmem artık. Öl öl. Ölsün arkadaşlar. Öl öl git hadi hadi hadi. Tamamen oyun uzasın diye uğraşıyorum biliyorsunuz değil mi? <laughs> Başka bir derdim yok. <laughs> Aa, bir yer öldü. Nereden öldün lan? Göremedik ki kanka ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi video farklı bir durum. Belki bazılarınıza şey gelebilir bu. Ne kadar şerefsizce bir hareket bu ya. Neden böyle yaptın gibi olabilir. Ben istiyorum ki full build olayım. Başka hiçbir derdim yok. Loz olsun, bilgisayarım, internetimiz kopsun, her şey olsun. Hiç önemli değil. Yeter ki ben full build olup damage atayım. Onu size göstereyim. Bunu biliyorsunuz. O yüzden anlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum efendim. Bu arada dünkü Morde videosunda bir iki tane yorum gördüm. Abi bende mi kasıyor oyun video demişsiniz. Yoksa hani genel bir sıkıntı mı var? Lan dedim, videoda bir sıkıntı yoktu. Girdim baktım böyle gayet güzel. Bak 144 FPS her şey süper abi. Takır takır gidiyor. Videonun sonlarına doğru 60'a kadar düşüyor. Dedim ki tamam, benim bilgisayar bitmiş artık. Yani bitmiş. Gerçekten bitmiş. Neyse ki arkada kasa var bir tane yeni. Gösteremiyorum şimdi o. O kadar da büyük değil. Bayağı büyük bir şey. En büyük o mu bilmiyorum ama bayağı büyük diyor ya arkadaşlar. Bayağı büyük. Aha. Çeksene beni kanka. Klasik bir Mordekaiser kandırmacasıdır arkadaşlar. Üstünseniz çektirirsiniz ve döversiniz.
Kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu.
Çek kanka. Çekmiyor. Arkada bir sürü şurada sıvı soğutmalar, cartlar, curtlar, vırtlar, zırtlar bir sürü bir şeyler var. Nasipse hatta bu son bu bilgisayarla olan videomuz olabilir arkadaşlar.
Son olacak. Hemen hızlı bir şekilde akşamında, gecesinde yani bugün işte saat 8, 3-5 saat sonra bilgisayarı toplayacağım. Nasipse arkadaşlar yapıştıracağız, geçeceğiz. Özelliklerini şimdi soran meraklı kardeşlerim olacaktır. Ben çok bu tarz şeylerle alakalı değilim, ilgilenmiyorum ama yine de bildiğim kadarını söyleyeyim. İşlemcisi Ryzen 9 7900X olacak. Bir tane sıvı soğutması var. İşte 3 parçalı oluyor. 360 mm mi oluyor artık o? Tam bilmiyorum. 32 GB'a çıkarttım RAM'i. Asla sıkıntı yaşamayalım diye. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir iki tane yiyoruz. Hemen ananı avradını, ne ara geldin lan? Kanka dur. Oh. Oh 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 oh. Flash'ın yok. Boşa gelme. Büyük gitti. Neyse, yapacak bir şey yok. Laf konuşurken unutmuşum. Neyse. Yine 2070 Super'i takacağım. Ekran kartı alamadım. Param yetmedi vallahi arkadaşlar. Kasayı topladığım kadar bir de o ekran kartına vermem gerekiyor. Onu da işte 4070 Ti düşünüyorum ama biraz para biriktirmem gerek önce. Onu nasipse halledeceğim o şekilde. Ne var başka? SSD aldım işte 2 TB. Bilerek SSD'yi hızlı seçtim arkadaşlar. Bu okuma yazma hızı var. 7000'e 5000 falan diyor, tamam mı? Benimkine baktım. 3200-3500 civarında falan. Dedim ki uçsun. Uçsun dedim ya. Basınca dedim uçsun. Teknolojinin çok gerisinde kalmışım. Bari dedim birazcık şey yapalım. Hani yetişelim, azıcık toparlayalım. Bayağı bir 3-5 sene götürecek bir şey topluyorum anlayacağınız. İnşallah arkadaşlar sıkıntısız götürür beni diye düşünüyorum. Olması da lazım zaten. Hani belki abartı gelebilir. LoL oynuyor zaten diyebilirsiniz ama yayın çok sıkıntı bir şey. Ya yayında şey denedik, Apex denedik, anlattım ya işte. Direkt kastı. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ruh hastası. Ne yapıyorsun sen? Sen yine dive yiyeceğim benden. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Oo, bizimkiler bayağı bir şeyler yapıyorlar. Umarım yapamazlar bu arada. FF gelecek diye korkuyorum. Ya FF gelince ne oluyor biliyor musun? Bu kadar konuşma boşa gidiyor. Ya ben şöyle konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. FF geliyor. Aynı ben size nasıl bir daha aynı şekilde doğal bir trip atacağım ki? Girişte bak trip attım ben size tatlı tatlı. Bir daha nasıl yapacağız onu? Yapamayız. Şimdi R atacak diye R'mi beklettim ama atamadı arkadaşlar. Morde senin lane biraz bitti kanka ya. Vallahi ben sana söyleyeyim. Genelde böyle hiç odaklanmadığımda, laf konuştuğumda çok güzel bir oluyor lane'ler. Sana da birazcık o oldu. Onun dışında ne anlatıyordum? Heh. Apex oynuyoruz ya. Normalde ben gayet güzel oynuyorum arkadaşlar. Oyunda bir sıkıntı yok. Yayını bir verdim. Yayındayız yani. 12.000 bitrate yayın veriyorum. Cam gibi olsun diye uğraşıyoruz. Bir dakika, Udyr mi geliyor? Ne yapıyorsun? Ha, beni kaçırttırıyorsun. Bu base'imi bozuyorsun. Garip garip hareketler yapıyorsun. Olmuyor yani arkadaşlar. Bizim işimiz bu olduğu için maalesef ki en iyisi olması gerekiyor. Şart. Mecbur yani.
Ben de isterdim gideyim 10.000 liraya bir tane bilgisayar alayım, LoL oynayayım ama işte 70K ne abi, ayıptır söylemesi ya, 70K ne ya. Bak vallahi bak düşündükçe 70.000 TL ne ev alıyorduk oğlum biz o paraya eskiden, ev alıyorduk, ev alınıyordu, 70.000 liraya ev vardı ya. 5 tane araba alıyordun oğlum o paraya. Şaka gibi ya paralar, konuştuğumuz şeylerin paraların artık güçsüzlüğüne bakar mısın? Neyse girmeyeceğim bak oralara girince çıkamıyoruz, girmeyeceğim oraya abi. Şu an işte bu işi yapabilmek için adam akıllı böyle ortalamanın birazcık üzerine bir bilgisayar istiyorsanız 70K arkadaşlar. O da hani bak ekipmanları saymıyorum bu iş. Hani onlar var Allah'a şükür. Bir bozukluk olmadığı sürece de gideceğiz böyle de. Kamerasıydı, cartıydı, curtuydu girmiyorum yani. Hani oralara girersek oh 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 çıkamayız. Çıkamayız abi. Ama sen beni hiç çekmiyorsun kanka. Nasıl olacak böyle? Heh. Kötü zamanda geldin ama seni de döverim kanka. Şimdi ikinizi üst üste koyacağım biliyorsunuz değil mi? Koyamadık. Arkadaşlar ben burayı zorlayıp ölmek istiyorum ya. Ah! Oh! Birer git. Birer git. Ölürsün kanka. Bir öldün. Sıçtın sen şimdi. Dedim ama. Dedim ben sana da sen beni duymuyorsun tabii. Hah tamam. En azından laf dinledi arkadaşlar. Dinlemesi de lazım zaten. Bir şey bölüşmek istemiyorum. Çünkü zaten ben yırtıp geçiyordum. Tamamen şımardığım için yani hızlı hızlı kasılayım diye derdim o. Yoksa burada dive de atmazdım yani normal bir koşulda. Gerçi atardım ya, dayanamazdım büyük ihtimalle de. Yani adam gelmiş tamam mı bak buraya kadar selamun aleyküm diyerek girmiş. Aleyküm selam dememek olmaz. Diyeceğiz yani gel kanka bakalım bir daha geleceğim mi dememiz lazım. Şart. Top lane oynuyorsanız birazcık böyle kafanızın kırık olması lazım. Normalde yapmayacağınız şeyleri de yapmanız lazım arkadaşlar. Haydi bakalım gidelim. Ya da şey diyor, sizin top sıçmış diyor. Bizim de mid birazcık şey olmuş sanki. O Vlad'a ne yapacağız? Bu arada bu build yapıyoruz ama Vlad ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Yaklaşamadan bak W basamadan ölürüm. W bastığımda da zaten büyük ihtimalle W basar. Hiçbir şey yapamayız yani. Vladimir varken yapılacak bir build değil aslında. Ama biliyorsunuz dediğim gibi bazen top lane oynuyorsanız ve içerik üretiyorsanız normalde yapmayacağınız şeyleri yapmanız gerekiyor. Haydi gidelim şuralarda ne var ne yoksa bir yırtalım geçelim. Evet. Mordecim. Bir tane şöyle bir patlatayım sana kanka. Güzelinden temizinden. Hı. Şimdi W bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani kule altında girişiyoruz kanka. Takasın güzelliğine bak benim için. Sen ne yapacaksın ki böyle? Var mı red? Red yok. Ah be. Ulan red olsa iyiydi.
Sen tabii mevzunun farkında değilsin. Benim çıktığım itemin hiç farkında değilsin. Arkadaşlar bu build'de W vuruyor bu arada. Bilmeyenler varsa uyandırayım. Bu build'de W'nüz vuruyor çünkü AD'niz o kadar fazla oluyor ki W asıl AD'den scale oluyor. Onu biliyorsunuz zaten. Bak nerede o? Aha, %25 artı %0.25 ilave AD muhabbeti var. Lan! Lan lan! Allah kahretmesin ya. Oh, let's go. <laughs> Güzel. W oturtamasaydık yatmıştık aşağı. <laughs> Vladimir oradan şey yapıyor. Bir voodoo büyüsü yapıyor. Bir şeyler yapıyor üstümüze doğru gel. <laughs> Şapalığa bir koyduk. Güzel. Güzel efendim, süper. Ya şöyle başladığım set maçlarını kaybedince çok üzülüyorum da sanırım arkadaşlar öyle bir baskı kurduk ki bu saatten sonra herhalde kaybetmem diye düşünüyorum. Şimdi <laughs> Morde'nin iyice morali bozulmuştur. Çıktım acaba çocuk? <laughs> Ben gideyim şunu alayım. Aynen Morde yok arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ya şimdi bak bu adam AFK kalırsa ben kaydı kapatmak zorundayım. Stres var ya üzerimdeki. Artık bitsin ya. League of Legends'ta işte karşınızdaki adam AFK kaldığında ne bileyim tam kalmamış. Konuşmaların hepsini unutabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey yaşanmadı. Aa! Ama stresi fark ettiniz değil mi bak? İçime böyle bir anda korku geliyor. Ne güzel her şey çok güzel gidiyor. Tatlı tatlı muhabbet ediyorum falan filan derken bir anda acaba video çıkmayacak mı? Korkusu var. Ah, League of Legends. Lanet olsun dostum. <laughs> Saçım dökülüyor ya artık. Vallahi saçlarım dökülmeye başladı. Neyse devam edelim. Efendim şimdi birazcık abartacağız. Sanırım seriyle alacağım. Evet seriyle almamız lazım goddammit. Aha W'si yoksa sıçtı. Bir yer o kill'i vermeyecektim bak. First onu öldürtecektik orada ya da ben alacaktım kill'i. Baksana bir yere neler olmuş. Bir şey diyeceğim. Benim anlamadığım Aphelios 2 kere ölmüş, Yuumi 5 kere ölmüş abi. Bunlar aynı lane'de değil mi? Aynı toprakların çocukları değil mi kardeşim bunlar? Nasıl Aphelios ölmezken içindeki Yuumi'yi öldürüyorlar bunu? İçinden çekip alıp çıkartmış olamazlar değil mi? Öyle bir şey olmamıştır diye düşünüyorum. Bu arada son halimizde buna vurduk mu ya? Allah kahretmesin. Daha kötü olabilir miydi diye düşünüyorum. Şunu kesin arkadaşlar. Ya senin de flash'ın bitmiyor ki kanka. Geldi. Oho tamam öldük burada. Yani Ignite atıp iki tane de ona vursaydım okeydi de yapamadık arkadaşlar ya. Olur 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 olur, sıkıntı değil. Yalnız ben item verdim bile Demir'e. Bile Demir dedim, al dedim, bu itemle oyna dedim. Bak bakalım neyle gelecek arkadaşlar. Çocuğun itemleri şu anda bu. Bakalım ne alacak. İzleyeceğiz birazdan göründüğü zaman. Aha kata geldi. Oy. Ya NT dedik oraya.
Ama Ghost Most bastılar. Oğlum Aphelios ne kadar çok vuruyor bir tane Kraken'le ya. Aa, vallahi çıktılar gittiler. Yalnız Vlad geliyor derken evet arkadaşlar. Oğlum item alamamış çocuk. Bir şey diyeceğim. Ekonomisi çok kötü dedim. Yani ben sana 1K gold verdim. Gide gide bunları mı aldın kardeşim? Neyse. Bilmiyorlar arkadaşlar. Ekonomi nasıl yönetilir? Ev ekonomisi, ticaret. Bunların haberleri yok yani. Ben hep anlatıyorum size. Şunlar kazıkçı mesela. Şu dayıyla şuradaki amca var ya. Bunlar kazıkçı. Herkesi kazıklıyorlar. Bunlar da karşılık veremiyorlar. Normalde onlarla değişik bir münasebete girmeniz gerekiyor. Ben onları başka zaman anlatırım size. İtemleri nasıl ucuza getirdiğimi anlatacağım. Öncelikle bir tane site var. Oraya kaydoluyorsunuz. Only bir şey bir şey diye. <laughs> Peki size bir şey soracağım arkadaşlar. Damage'ine ne diyorsunuz? Bak troll gibi görünüyor. Yoğumu vesaire alıyoruz. Böyle saçma sapan hareketler yapıyormuş gibiyiz. Damage'e ne diyorsunuz? Sarıyor mu? Gel kanka. Değdi mi? Değdi mi? Bence yapmayalım. Dur kanka dur dur, ne yapıyorsun? Kanka uzak dursanız ya benden ya. Ben burada kendim şov yapmak istiyorum. Sizle hiç muhatap olmak istemiyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Ben bunlarla oynamam. Bu her şeylerimi çalacaklar benim. Ben biliyorum, gideyim hemen redini alayım şu bir yarım. Bunlar savaş isteyecekler burada. Büyük ihtimalle kaybederler diye düşünüyorum ama bakayım bir. Şu Aphelios bir item daha alsın. O taşır o çocuk. Yapar bir şeyler. Aslansın. Hadi Aphelios. Güveniyorum sana. Şimdi bir yer büyük farmımızı aldığı için arkadaşlar bunun karşılığı olarak biliyorsunuz şurayı şöylece almamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Bunlar yazılmayan kanunlardır. Arkadaşlar sanırım redini aldığımız için bir yer bize birazcık kızdı. Ama R'yi attı. Dur bakayım, gitmeye çalışıyor. Oğlum minyonlarımı almayacaksın değil mi lan? Alıyor. Tamam, sıkıntı yok. Ben redini aldım. Üstüne burayı aldım. Kapışıyoruz şu anda arkadaşlar. Bir savaş mevcut.
Bu bir savaş ilanıdır.
Bir yerle. Aramızda bir savaş var. Beklemiyordu büyük ihtimalle de. Acaba şey mi denedi? Daha önceki gibi ghost basayım, içinde gezeyim falan. Gezersin de kanka. İçimde değil. Dur. Ya hani bazen böyle espri gelir ama hani tamam bunu yapamazsın dersin ya, oraya geldim. Ama siz anlamışsınızdır arkadaşlar. Uuu. Uuu. Bir dakika bir dakika dostum. Var mı çıkacak yer? Aha var. Allah.
Çocuğun eli ayağına dolanmadıysa da hiçbir şey bilmiyorum biliyor musunuz? Bak eli ayağına <laughs> dolanmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Güzel. Bitirme. Geri. Zaten kazanacağız. Geri. Yazdım arkadaşlar, bitirmeyin geri dedim, bak videodayım dedim, ne olur dedim ya. Yalvardım artık, daha ne diyeyim bilmiyorum. Ne olur bitirmesinler. Ya bak ben bitirmeyin dedim kardeşim. Gidiyorsunuz ölüyorsunuz diyecektim, ölmüyorlar mı? Ölüyorlar. Aha. Aha. Helal lan size. Tamam, onu hallederler herhalde değil mi? Yuumi falan var içinde. Güzel. Arkadaşlar 1.5 itemimiz eksik. Ayakkabı. Aha değdi mi? Abi Yuumi'ye değdi. Şaka yapıyorsun sen ya. Onu nasıl kesecekler ki? Aa Yuumi içinden çıktı. <laughs> Ben şöyle bir izleyeyim ne yapacaklar dedim de arkadaşlar normal vurmuyor ki o, bir yara bir şey olmuş ya. Vallahi o bir yara bir şey olmuş yani. Çocuk insan gibi vurmuyor. Tamam tutun tutun hadi, minyonları tutun. Minyonları tutun, dövüşürüz sonra. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mıyız efendim? Çektirdik kendimizi. Oha! Lan ne oldu çocuğa? Nereye gitti? Allah! Flash yok, flash yok. Ne oldu oğlum? Çocuğa ne oldu? Ben vurmadım ki. Udyr'a ben vurmadım. Canı full değil miydi bu çocuğun? Bu çocuğun canı full değil miydi? Ne oldu? Bak böyle bir şey ilk defa görüyorum. Sadece R ile tek mi attım ben? Aa, editte bakmam lazım. W'de vurmadım. Hatırlamıyorum. Çocuğun canını hatırlamıyorum. Ne oldu oğlum buna? Bakacağım. Editte bakacağım. Aa bitiremediler bizimkiler. Güzel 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 abi güzel. İşte olması gereken bu arkadaşlar. Derken bir yer geldi. Yine Yuumi'ye tutturdu. Oğlum Yuumi. Aa bir daha ADC'ye sen sakat mısın oğlum? Aa onu da kesiyorlar. Allah. Beyler. Satıyor muyuz acaba? Dur dur dur. Süper süper. Bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor bitmiyor. Devam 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 devam. Şimdi ne var? Bulut ejderi. Cacık hemen gidelim biz bir tur daha dövüşelim. Allah Allah. Arkadaşlar bir 1v5 denemesine gidiyorum. Öleceğiz büyük ihtimalle. Yani bu build'le çünkü hayatta kalmak çok zor. Ama geliyorum. Dur lan bizim şey de var. Rel de var. Rel. Neye vurdum ben? Of. Of. Bizimkiler de geldi. Bizimkiler de geldi. Gel buraya Morde. Gel buraya Morde. Ah, çekeyim. CC at lan. Can doldurabiliyor muyuz acaba? Aa bitirmeye çalışıyor. Oh. YouTuber olduğunu söylediğiniz zaman bunun gibiler çıkıyor arkadaşlar. Ezmez yazıyorlar ondan sonra. İyi, rezilsin. Haydi hasar tablosuna. Bu arada bir dakika, hasar tablosuna girmeden kaydı kapatıp yayını sizle bir açıp bakacağım. Arkadaşlar bakın mevzu burada oldu. Bir bakmam lazım şöyle. Ne olduğunu anlamıyorum çünkü.
Bir tane görünmez aparkat çıkartıyorum. 1 1 1 1 1 1 yazıyor. Yanlış görmediysem orada. Ondan sonra öyle öldürüyoruz. Ben bu arada görünmüyor arkadaşlar. El yok orada. Sadece R ile öldürdü derim ben buna. Hadi bir de grafiklere bakalım. Arkadaşlar 39K vurmuşuz. Neredeyse 38.700 vurmuşuz. Bu build gayet vuruyor. Yani çok vurur vurmaması gibi bir şey yok. Sett her türlü vuruyor. Can ya da AD kastıysan zaten vuruyor. Şu geri zekalı vallahi bak çok kızdım. Hani şey diyebilirsiniz, işi vardı bitirdi falan değil yani. Adam sordu. Hangi kanal dedi? Valiant dedim. He öyle mi olmuş dedi. Gitti Nexus'a vurdu. Mal işte arkadaşlar. Ne geri zekalı. Düz böyle IQ 75 yani. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu build evde denerken dikkatli olun, sonra bana laf geliyor. Hoşçakalın.